Geçen sene ve bu sene e, buğday ekimlerimize devam ettik. Geçen sene bayağı bir e, buğday aldık. Yaklaşık otuz bir tona yakın. Bu sene de beklentimiz aynı e, seviyelerde otuz iki tonluk. Geçen sene yetmiş seksen dönüme yakın gitmiştik. Bu sene de yüz yirmi tona, e, yüz yirmi dönümlük buğday ekimi yaptık. E, önümüzdeki dönemlerde de tarlalarımızı hazırladık yine. E, buğday ve arpa ekimlerine devam edeceğiz. E, hasatımız güzel geçti. Bir kısmını T M O'ya götüreceğiz. Bir kısmını vatandaşa yine e, tohumluk olarak dağıtacağız. E, herkese bereketli olsun. Beklentimiz bu sene de yine yağmurlardan, yağışlardan dolayı e, otuz, otuz tonun üzerinde yine şey çıkacaktır, buğday çıkacaktır. on ton da Domaniç'te ektiğimiz tarladan çıkacaktır. Yaklaşık bir kırk tona yakın buğday beklentimiz var. Yaklaşık otuz yıldır ekilmeyen atıl durumdaydı araziler. E, bunları biz geçen sene e, çalışmalarını yaparak e, şeylerini düzenledik. Bütün e, ilaçlamadır, bütün her şeyini yaptıktan sonra hazır duruma getirdik. Bundan sonra da devam edecektir çalışmalarımız.